Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle yeni oyun oynamaya ve onu öğrenmeye başlayacağız. Unity oyun yapma, oyun geliştirme programında Color Switch, çok meşhur şu günlerde olan oyunun kopyasını yapmaya, aynısını birebir yapmaya çalışacağız. Bu oyunun yapıcısı aslında ilk yaptığı zaman Buildbox programında yapmış. Sonradan Unity'ye geçmişler. Yeni leveller, yeni eklentiler eklemek için. Hmm, tabii ki Unity'nin Buildbox'a göre çok çok daha gelişmiş olduğundan yararlanmışlar. Onun için ona, ona geçmişler. Buildbox çok çok daha başlangıç için, başlangıç oyunlar yapmak için yapılmıştır. Bu arada söylemiş olayım arkadaşlar, ben aslında Türk değilim. Yani onun için dilimde biraz aksanım, aksanımda şey hissetmiş, asıl, asıl, asıl Türk olmadığımı hissetmiş olabilirsiniz. Ben Özbeyim aslında. Türkiye'de yaşıyorum. Ve bu dersi de Unity'yi, oyun yapmayı, grafik dizaynı bildiğim için sizinle paylaşmak istedim. Umarım size yararlı olur. Ders sonunda Unity hakkında, oyun yapma hakkında çok çok daha bilginiz artmış olacak inşallah. Bu oyunda biz oyunumuzu sıfırdan başlayacağız. Grafikini yapacağız. Ondan sonra kodunu yazacağız. Kodu nasıl Unity'de ekleyeceğiz, onları öğreneceğiz. Ses, ses nasıl eklenir oyuna, efektler nasıl eklenir, menü nasıl yapılır, bunları pause nasıl yapılır, bunları öğreneceğiz. İşte oyun bitmiş olduğu zaman bu halde olacak. Gördüğünüz gibi. Yani bir kısaca anlatmış olayım. Yani aynı, aynı renkler geldiği zaman şu top, yuvarlak top aynı renklere denk geldiği zaman geç geçecek oradan. Ee, yanlış renke denk gelirse oyun yani kaybedilmiş olacak. Oyunun mantığı bu. Yani oynayarak göstereyim size şimdi. Burada ses kaydı var. Şimdi burada size duyulmuyor. Arkada ses var aslında. İşte aynı renk olunca geçiyor. Bu da menü. Yani menüyü siz kendinize göre daha çok iyi güzel dizayn yapmış olabilir, yapabilirsiniz. O zaman dersimize devam edelim. Bu tanıtım oldu şimdi.